Makinemiz ile yapacağımız bir diğer önemli ayarımız ise ilaçlama basıncımızın ayarıdır. İlaçlama basıncı direkt olarak bahçemize atacağımız ilaç miktarına etki edecektir. Üründen ürüne, ilaçtan ilaca atılacak olan miktarlar farklılık gösterecektir ve buradaki doğru miktarlar için ziraat mühendislerimize başvurabilir, onlardan doğru geri bildirimleri alabilirsiniz. Buradaki ilaç miktarı gerçekten çok önemlidir. Bunun farklı farklı sebepleri var. İlacın doğru miktarda atılması hem kullanılan ilaç miktarının doğru şekilde atılıp ekonomik olarak bize katkı sağlaması yönünde, hem öte yandan ürünümüzün doğru şekilde bu ilaçtan etkilenip gelişimini doğru şekilde sağlamamız yönünde etkili, hem de devamında yetişmiş olan bu ürünlerin yiyecek kişilere ulaştığı zaman sağlık bakımından zarar görmesini önlemek adına önemli. Tabii ki bütün bu işlemler esnasında çevreye yaydığımız ilaç miktarı da eğer ki istenilen düzeyde ise yine çevreye vereceğimiz zarar da bir o kadar az olacak demektir. Bütün bunları doğru şekilde gerçekleştirebilmek adına doğru ilaçlama meme çapını ve doğru ilaçlama basıncını seçmemiz gerekmektedir. Bunun için kullanım bakım kitabında da bulunan bir formülasyonumuz mevcuttur. Bu formülasyonda bilmemiz gereken ve formüle yerleştirmemiz gereken değerler hektara düşecek ilaç miktarı, hız, ağaçlar arası mesafe ve makine üzerindeki ilaçlama esnasında kullanacağımız meme adedi. Bir örnek ile bu durumu belirtmemiz gerekir ise, örneğin ilaçlama yapacağımız bahçemizde ilaçlama normu ilgili ilaç için ziraat mühendisi tarafından bize bir dekara 250 litre ilaç su karışımı olarak bildirilmiş olsun. Bu değer formülde hektar cinsinden yani 10 katı olarak yerleştirileceği için 2500 litre olarak yer alacaktır. İlaçlama hızımızı 4 kilometre olarak kabul edelim. Bahçemizde Dikilmiş olan ağaçlarımız arasındaki mesafe 6'şar metre. Bunu da formülümüzde belirtelim. Ve yine makinemiz üzerinde kullanacağımız meme sayımız 14. Bunu da formülümüze yerleştirdiğimizde bu değerleri çarpıp 600 kat sayısı ve meme sayısına böldüğümüzde 7.14 değeri karşımıza çıkacaktır. Bu değeri kullanım bakım kitabımızda bulunan ilgili tablodan gözlemlediğimizde 1,5'luk meme ve 36 barlık bir basınç ayarı ile istediğimiz miktardaki ilacımızı 4 kilometre sabit hızla giderken atma şansımız olduğunu gözlemleyebiliyoruz.